Herkese merhaba. Bu videoda Among Us'ı nasıl ücretsiz ve yeni bir sürüm şeklinde nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda yüz dört aboneyim. Az önce bir mo- video montajlıyordum. Gördüğünüz gibi videolara böyle e, şey yapıyorum. Gördüğünüz gibi nasıl montajladığıma buradan bakabilirsiniz. Bayağı zor montajlanıyor arkadaşlar. Gördünüz. E, siz de e, alttan abone olarak desteğinizi gösterebilirsiniz. E, buradan en son ben kanalımın analizlerine bakıyorum ve kanalım yüz dört abone. İşte ne zaman ulaşıldı filan başarılara bakıyorum. Öncelikle arkadaşlar e, açıklama kısmına vereceğim linke gidiyoruz. Gittikten sonra burada dosyanın adı, dosyanın boyutu, dosyanın yükleme tarihi. E, buradan açıklamayı görebilirsiniz. Hi-, Among Us hilesi de gelecek arkadaşlar. Bu videoya tam beş like gelirse arkadaşlar. Ki beş like gelir belki de. Buradan yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan dosyayı indire tıklıyorum. Ve kendinden dosya indiriliyor. Dosyada hiçbir şifre yok. Ben dosyayı indirdim, o yüzden hemen iptal ediyorum. Siz dosyayı indirdikten sonra dosyayı masa üstüne atıyorsunuz. Böyle bir dosya. İçinde Aykut'ta her şey Among Us diye bir şey var. İçinde de Among Us var. Bu dosyayı alıp masa üstüne atıyoruz. Yine bende var. Gördüğünüz gibi dosyanın içinde Among Us falan var. Ben daha önce bunun videosunu çektim ama onun güncellemesi gitti artık. Ona giremiyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Find Game falan dediğiniz zaman güncelle hatası veriyor. Bu Among Us. Buradan tıklayabilirsiniz. Diğer videoda söylememiştim ama şöyle bir şey var. Şimdi bunun adını alıyoruz. Among yapıyoruz. Among Us yapıyoruz. Ee, bunu aldıktan sonra bunu buradan kopyalıyoruz ve hani kurulum şeyi var ya, yerel diskçe program files'a falan kuruyorsunuz. Yani yapıştırıyorsunuz bir yere. Yani şöyle boşluğa, bir şeyin içine değil. Yapıştırıyorsunuz. Ee, veya e, kendiniz bir klasör açabilirsiniz. Veya hiç oraya atmazsınız, direkt masa üstünde kalır. Bunları yaptıktan sonra e, oradaki dosyaya sağ tıklıyoruz, aç diyoruz. E, Among Us en üstten ikinci Among Us'a tıklıyoruz. Tam çizgi yazısının olacağı şekilde. Buradan gönder diyoruz. Buradan da masaüstü kısa yol oluştur diyoruz. Buradan Among Us kısa yol şeklinde oluşturdu. Bunun kısa yolunu ve çizgisini siliyoruz. Tamam'a basıyoruz. Şu an Among Us hazır. Ben bunu sileceğim çünkü bende zaten var burada. Bir saniye, yanlışa tıkladım. Oyunlar. Among Us var burada. O yüzden ben bunu sileceğim. Bir oyunu deneyelim açılıyor mu diye. Gördüğünüz gibi oyun kusursuz bir şekilde açılıyor. Biraz bekleyelim isterseniz. Gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı arkadaşlar. Sizden on bir nokta on yedi sürümü. Ee, yani on bir nokta on yedi demek arkadaşlar iki bin yirmi e, Kasım'ın on yedisinde gelen sürüm. Ben biraz geç kaldım biliyordum ama çekmeyi unuttum arkadaşlar. Buradan Find Game diyerek istediğiniz bir maça girebilirsiniz. Showing full diyor. Bu, bu, buraya girelim. Gördüğünüz gibi bu arada bilgisayardan benim dediğim taktikle yüklerseniz E, bütün petleriniz, skinleriniz, her şeyiniz geliyor. Buradan bir petimizi seçelim. İstediğiniz petleri. Benim genelde seçtiğim şey şu olur. Bunun gibi bir şeyler olur arkadaşlar. Böyle izleyebilirsiniz. Bende şu an iki üç tane hile var. beş like gelirse hilesini de göstereceğim. Sizlerle birlikte hemen bir el maç atmak istiyorum. Crewmate'im. Sadece bir el. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Bazı kişiler video on dakika olsun diye çok şey yapıyorlar. Hani ben sadece zaman geçsin diye bir el sadece atacağım. Bu arada bugün canlı yayına girerim arkadaşlar akşam. Büyük ihtimal akşama bu video yüklenir. İzleyenler akşam saat altı, yedi, sekiz, dokuz gibi baksınlar veya bildirim açsınlar benim kanalımın bildirimlerini abone olup. Ee, o zaman görebilirler arkadaşlar. Bildirim gelir onlara. Daha az sonra bir video yayınladım. Bundan sonra neredeyse her gün veya iki günde bir video gelecek. Dün bir video yayınladım. Bugün bir video yayınlayacağım. Yayınladım. Ve bugün bu videoyu da yayınlayacağım büyük ihtimal. Pink dediler. Elektrikli aldı dediler. Pink'e verelim. Ok diyelim. Pink diyelim. Beni farklı bir şey anladılar. Pink bizi her zaman bekletir arkadaşlar. Yani pink değil, kim suçlanıyorsa ve herkes ona verdiyse oyunu genelde bekler. Bu arada iki imposter var. Bir tanesini bulmamız yetmiyor. Birisi oyundan ayrıldı arkadaşlar. Vienna ve Pink kaldı. Vienna, Vienna dedi. Kendisini mi suçluyor bilmiyorum. Arkadaşlar az önce videonun montajını gördünüz başta. Bir videonun nasıl montaj yapıldığını. E, her videoya böyle montaj yapıyorum ve montaj en az yarım saat sürüyor. Yüklenmesi on dakika sürüyor. YouTube'a yüklenmesi de on beş dakika sürüyor. Bir de videonun çekmesi derken her video için bir saatimi harcıyorum. Ve bu yüzden like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben daha önce bir iki kere yüzün üzerine çıktım, geri düştüm. İnşallah da doğru söylüyordur. Değilmiş. Bunu suçlayan kimdi hatırlamıyorum. Algı da yanat, yaratmış olabilir çünkü söyleyeni hatırlamıyorum hala. En gıcık yaptığım görev. Bakın buradan tamam yaptım. Görevin nasıl yapıldığını biliyorum ama yapamadım. Şimdi size arkadaşlar kart görevinin bir taktiğini göstereceğim. Ee, şimdi kart görevini öncelikle hızlı bir şekilde yapacağız. Yok, ilk önce normalini yapayım. İlk önce böyle yapacaksınız siz. Hani ben de olur diye diğer taktiği gösteremem diye yapmayacağım. Evet. E, şimdi arkadaşlar yarısına kadar götürüyoruz. Birden hızlıca böyle yapıyoruz. Olmayabilir. Hızlıca birden deneyelim. Bazen yarısına kadar deneyip böyle oldu. Bu taktiği siz de kullanabilirsiniz istediğiniz zaman. Ve bundan sonra da üç günde bir veya iki günde bir, hatta daha da fazla olabilir. Raporta basmadı birden. Orange. Green. Birine vermem lazım. Ama kime vermem lazım? Güveniyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada bugün oda vlogunu bile çekeceğim. Her gün arkadaşlar yaklaşık iki tane video çekiyorum. Birisini yayınlıyorum, bazen ikisini yayınlıyorum. Kendisine verdi. Vienna mı çıkacak abi? Yoksa Al işte ya. Şansa gel. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. E, editimi de gördüğünüz zor, zor yapıyorum editleri. E, uzun sürüyor. Bir videoyu çekip yüklemek, editlemek derken bir, bir saatimi alıyor. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.